Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. sıfır T L ile sıfırdan açıp köy binası on dörde kastığımız sıfırdan on dört hesabımızdayız. Bu bölümde şu anda görmüş olduğunuz altını, iksiri, kara iksiri hepsini harcayacağım. İnşaatçıları yolcu edeceğim. Kahramanlar olmadan köyü geliştirmek için ganimeti nasıl toplarız onu göstereceğim arkadaşlar sizlere. iki saniye verip like atarsanız sevinirim. sıfır T L ile on dört serisi daha sık gelsin istiyorsanız da videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi yazabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdiden hepinize iyi seyirler, bana da bol şans diliyorum. Güzel köyler açması dileğiyle diyorum. Şöyle yedi bin sekiz binlik kara iksirli köyler bulmak dileğiyle diyorum ve videoya geçiş yapıyorum. İlk önce on üç milyon ganimetimizin hepsini duvara basacağım arkadaşlar. Şu sekizinci seviye binanın duvarlarını artık dokuzuncu seviyenin ilk tur duvarlarını yükseltmek istiyorum. yedi milyon altın, altı milyon iksirle duvar yükselteceğiz. Sonrasında kral kraliçeyi yolcu edeceğiz. İkisini de on yedinci seviyesine yolcu edeceğiz. Her köy inceleme yayınında söylüyordum arkadaşlar. Gelenler bilecektir. Bu seviyelerde kral kraliçeyi aynı anda yatırın, yükseltin diyordum. Yani bunu nasıl yapacaksınız? Bunlar yükselirken bunların ihtiyacı olan kara iksiri nasıl tekrar toplayacaksınız? Kahramanlar olmadan ganimeti nasıl kasacaksınız? Bunu size göstereceğim bu bölümde. Önce şu duvarları bir yükseltelim. Şöyle beş buçuk yanlış tarafa aldık. Neyse. Burayı seçecek. üç buçuk milyon iksirle. Önce şu sırayı seç diyorum. Duvarları ayarladım. iki milyon iki yüz elli bin. Şuradan iki tane daha attım. Şöyle. Şu sırayı da seç. bir buçuk milyon altın. Geliyorum. otuz dört bin kara iksir. Kraliçe iki gün. yirmi dokuz bin kara iksir. Krala iki gün yükseltmeye gönderdik. Şimdi altın, iksir, kara iksir deposunu boşalt. Şimdi ganimet avına çıkacağız. Kahramanlarımız yok. altı tane yıldırım kendim bastım. Bir tane buz büyüsü aldım. Kalede sekiz seviye yıldırım var. Kaledekiyle birlikte üç tane yıldırımla bir hava savunması yıkabiliyorsunuz. Köy binası dokuz hava savunması yıkabiliyorsunuz. Geri kalan altı seviye ile dört tanesiyle bir tane daha hava savunması yıkıyoruz. Elektro ejder var kalede. Elektro ejderle de diğer hava savunmasından bir tanesini indirmeyi deniyoruz. Öfke büyüsüyle ve buz büyüsüyle dondurarak elektronun yıldırımını hava savunmasına sektirmeye çalışıyoruz. Sonrasında full bebe ejderle ganimet avımıza başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi uygulamalı olarak bakalım bir.
İlk aramada güzel ganimeti olan bir köy binası dokuz buldum arkadaşlar. X yaylarında bir tanesinde mühimmat yok. Yarı ölü köy diyebiliriz. Hemen burada püskürtücünün dibinde olan ve X yayı da burada şöyle iki, şu üç hava savunmasını yıktık. X yayına da hasar verdik. Şimdi havaya vuran birim var mı? Kraliçenin kafasından attım. Rakip kraliçeyi de indirdim. Hava savunmasını indirirken şuradan hava savunmalarının olmadığı yerden bebe ejderleri sıralıyorum. Sıkıntısız bir şekilde devam edin bakalım. Şuradan okçuya. Şöyle hemen elektro. Şöyle bebe ejder takviyelerine gönderelim. Hemen bir öfke. Son bebe ejderimiz. Bir buz büyüsü hemen. Elektrona sektirirse tamamdır. Vur, tamam. E, hava savunmasını indirdik. X-A'nın gıdım canı kaldı. Diğer X-A'nı de indiriyoruz. Güzel bir şekilde burayı üçlüyoruz. Bir buçuk dakikamız var hala. Elektronun yıldırımları sektirmesi beni benden alıyor. Köyün yarısını zaten elektro ejder alıyor. Geri kalanları bebe ejderle hallediyoruz. Açılışı güzel yaptık. beş bin yedi yüz yirmi bir kare eksimiz oldu bile. Hemen orduyu tazeleyelim. İkinci saldırıyla devam edelim. Güzel bir köy binası dokuz daha buldum. Zaten ganimetin çoğu toplayıcılarda, depolarda çok az miktarda bir ganimeti var. Yine direkt hava savunmalarını yıkacağız. Burayı üçlemeye değil de ganimetin hepsini almaya odaklı oynayacağız. Şimdi şöyle hem hava savunması hem okçu kulesi hem büyücü kulesi derken kaydırdık herhalde. Büyücü kulesi kaldı. Sıkıntı yok. Şurada nerede? X'yi. Şurada hem püskürtücü hem hava savunması hem büyücü kulesi hem okçu kulesini indirdik. Şimdi elektro ejder. Bakın. Sağlı sollu bebe.
Kraliçe direkt mefta zaten. O savunmasını indirdik. Buz büyüsünü bekletiyorum. Şöyle artık bebe ejderleri sıralıyorum. O Tesla'yı da indireceğiz. Sıkıntısız bir şekilde ilerliyoruz. Üçleyeceğiz diye girmedik ama burayı büyük ihtimalle yine üçleyeceğiz. Şöyle. Şöyle. Hemen bir buz büyüsü. O Tesla'yı durdursaydık elektroya bir tane daha vurdurabilseydim. Şöyle artık hepsini birden attım. Direkt hava savunmasını indireceğiz. İlk seyrin zaten öfkeli bebe ejder var bir tane orada. O da onu indiriyor. Güzel bir üçlükte buraya atıyoruz. Kahramanlar olmadan üçlük şov. Hem de ganimet şov. Mükemmel. Hemen orduyu tazeleyelim. Üçüncü saldırıya devam edelim. Üçüncü arayışımızda da güzel ganimeti olan bir köy binası dokuz daha buldum. Burası diğerlerinden daha zor gibi görünüyor. Bakalım şimdi. Hemen püskürtücü hava savunması. Okçu kulesi. Hemen üçünü indirdim. Sonra püskürtücü havan topu. Püskürtücü okçu kulesi X var. Şurası daha uygun. Şöyle dört tane X'e de hasar verdik. Köşelerden birer bebe ejder. Şöyle hemen öfke büyüsü. Rakip kraliçeyi hemen indirdim. yirmi üç seviye kraliçeden seri bir şekilde kurtuluyorum. Şöyle hemen bir buz büyüsü. Orada hadi o hava savunmasına sektiremeyeceğiz. Sıkıntı yok. Orada rakip klan kalesinden de elektro çıktı. Şimdi onunla uğraşıyoruz. Kara iksir sondasını da alıyorum. Şöyle hemen bir bebe ejder daha. Okçu kulesini indireceğiz. Şuradan okçu kulesine. Son bir bebe ejderim var.
Onu da iksir deposuna gönderiyorum. Buradaki bütün ganimeti alamadık. Kara iksir deposuna ulaştıramadık elektronun yıldırımlarını. Zaten şuradan sektirsem bombacı mülayim kulesinin oradan sektirebilseydim elektroyu aslında kraliçeyi ve ejderi aldırıp öfke büyüsünü sağ tarafta hava savunmasını indirmek için kullanabilirdim. Kara iksir deposunu da indirebilirdim ama yine güzel bir ganimet çıkarttık. yüzde yetmiş dokuz yıldızımızı da aldık. altı yüz altı bin altın, altı yüz kırk beş bin iksir, dört bin elli de kara iksir. Orduyu tazeleyelim. Dördüncü saldırı için arayışa geçelim. Kapanışa özel güzel bir köyde buldum arkadaşlar. Hava savunmasının iki tanesi yan yana. beş yüz seksen dört bin altın var, altı yüz yirmi altı bin iksir, altı bin beş yüz de kara iksir var. Direkt şuradan şöyle bir, iki, üç. Kraliçeyi de kaçırmıyorum. Kraliçenin tepesine de indirdim yıldırımları. Gördüğünüz gibi üç tane hava savunmasını zaten saf dışı bırakmış durumdayız. Girişi şöyle bir açalım. Direkt elektroyu hava savunmasına doğru yolcu edeceğim. Hava savunmasını indirdikten sonra zaten geri kalan işimiz kolay. Şöyle okçu kulesine, şuradan okçu kulesine, havaya vuran savunmaları teker teker saf dışı bırakıyorum. Devam et. Şöyle bir okçu kulesine daha. Şuradan bebe ejder. Hemen elektroyu gönderdim. Öfke büyüsünde gönderdim hemen bir buz büyüsü. Direkt elektroyu orada. Hadi. Güzel. Şöyle. Sektir bakayım. X yayına da. Şuradan artık bebe ejder. Şu merkeze püskürtücüye doğru ilerletiyorum. Tesla'ya da vuruyoruz. Hadi binadan doğru sektiririz. E, depodan sektirmesi de kolay. Süper. X yayının mühimmatı bitti. Müthiş. Kapanışı üçlükle yapıyoruz. Güzel de bir ganimet çıkarttık. dört saldırı. yirmi bir bin kare iksir kasıyoruz. bir milyon sekiz yüz bin iksir. iki milyon dört yüz kırk yedi de altında depoyu bırakıyoruz. sıfır T L ile sıfır T L ile on dört serimizde adım adım köy binası dokuzun sonuna doğru ilerliyoruz. İksirlerini hala almadım arkadaşlar köye. Şöyle kral kraliçe yirmilere yaklaşsın. Ondan sonra iksirlerini de dikeceğim. Direkt onları da maxlayıp geri kalanları fullleyeceğiz. Duvarları da zaten yavaş yavaş götürüyoruz. Şu anda yükseltmede olan bomba kulesi var. Karabüyü fabrikası var. Okçu kraliçe, barbar kral, hava savunmasının dördüncüsü de köy binası dokuzun max seviyesine ulaşıyor. yedinci seviye hava savunmasına yükseliyor. Onun haricinde şöyle aşağı indiğinizde iksir deposu var, iksirler var. Yeni iki tane bombacı kulesi, gizli Tesla'lar, okçu kuleleri. Bayağı bir yükseltme var ama adım adım ilerliyoruz. Hiç para yatırmadan sıfır T L ile sıfırdan başlayıp köy binası on dörde kastığımız hesabımızda bu bölümünde sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kahramanlar olmadan köyü nasıl geliştiririz, ganimeti nasıl kasarız onu göstermeye çalıştım. iki saniye like atarsanız sevinirim. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarına, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacak. sıfır T L ile on dört serisi daha sık gelsin istiyorsanız da videonun altına yorum bırakıp düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.